Evet, bu emekliye verilen %49,25'in perde arkasında yaşananlarla ilgili iki tane önemli kulis haberi var. Bir de 10 bin lirayla ilgili, en düşük emekli maaşındaki 10 bin lirayla ilgili bir haber var. Bu iki haber önemli. Bir tanesi Türkiye Gazetesi tarafından yapıldı. Mesele şu, biliyorsunuz %42,6 olmuştu SSK Bağ-Kur emeklisinin bu verilecek olan zam, ek zam meselesi bu refah payıyla birlikte. Sonra tepkiler üzerine bu %49,5'e 25'e çıkarıldı. Sonrasında bunun perde arkasında yaşananları yazmış Türkiye Gazetesi. Yaşananlar şunlarmış değerli izleyenler. AK Partili vekillere, siyasetçilere oldukça yoğun bir talep gitmiş. Hatta şunları söylemiş yöneticiler. Camiye gidiyoruz, çıkışta cemaat etrafımızı sarıyor, emekli zamlarına tepkisini dile getiriyor, esnafı dolaşıyoruz, aynı tepkiyi görüyoruz. Teşkilat toplantılarında da partilerimiz aynı konuyu gündeme getiriyor diyerek bunu genel merkeze iletiyorlar. Genel merkez bunu Cumhurbaşkanı'yla paylaşıyor. Cumhurbaşkanı da bunun giderilmesiyle ilgili bir çalışma yapılmasını istiyor. Yeniden değerlendirilmesini istiyor. Fakat bu bir süre dillendirilmiyor. Sessiz sakin tutuluyor değerli izleyenler. Sonrasında da günün sonunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı çalışmalar sonucunda bu %42 %49,25'e çıkarılıyor. Bu rakama geliyor. Sonrasında da biliyorsunuz malum Vedat Işıkhan bunu açıklamıştı. Cumhurbaşkanı tarafından gelmemişti açıklama. Ama Cumhurbaşkanı'na bu kadar yoğun bir hani partilere gelen tepkiler, vatandaştan, emekli vatandaşlardan gelen tepkiler neticesinde Cumhurbaşkanı'na iletiliyor. Bunu yeniden değerlendirin diyor. Şimdi bu değerlendirmenin perde arkasında Nuray Babacan'ın da bir haberi var. Bu haber, bu kulis farklı. Hemen hemen aynı şeyleri söylüyor. Gelen tepkileri söylüyor. Fakat önemli bir bölüme girmiş 10 bin lira konusu. Aynen şunu yazmış, diyor ki Mehmet Şimşek'le Vedat Işıkhan'ın yaptığı toplantıdan sonra daha önce yapılan alternatifli çalışmada zaten var olan bu oran 8 gün sonra tabandan gelen baskı sonucu kabul edilmiş oldu. Ancak en düşük emekli aylığının da revize edilerek 10 bin liranın üzerine çıkartılması önerileri kabul edilmedi. Yani bu %42-49'a çıkarılırken öte yandan 10 bin lira da arttırılsın istekleri gitmiş fakat bu kabul görmemiş Nuray Babacan'ın haberine göre. Fakat burada farklı bir noktadan da bahsediyor. Bu önemli, emekliler iyi dinlemeli bu kısmı. Başlığında kesenin ağzını açtılar diye belirtiyor. Diyor ki Erdoğan'ın ilgili bakanlara 31 Mart seçimlerine kadar kısıtlamaların kaldırılmasını istediğine ilişkin bilgilerin Gazete Pencere'de haberleştirilmesinin ardından Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bu haberlerin doğru olmadığını iddia ederek yalanladı. Mesele şuydu. Nuray Babacan bir haber yapmıştı.
Haberin detayında şu yazıyordu. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan Mehmet Şimşek'ten seçim ekonomisi uygulaması için biraz esneklik sağlamasını istemişti. Sonrasında da Mehmet Şimşek bunu yalanlamıştı. Biz işte planlarımız, programlarımız belli. Biz yolumuza devam edeceğiz diye yalanlamıştı. Bunu belirtiyor. Bu açıklamanın üzerinden 5 gün geçmeden Erdoğan'ın attığı adımla haber doğrulandı diyor. Siyasi kulislerde seçime kadar olan sürede sosyal yardımlar başta olmak üzere seçmene avantaj sağlayacak çok sayıda parasal düzenlemenin hayata geçirileceği konuşuluyor. Yani özetle Nuray Babacan'ın haberine baktığımızda seçim ekonomisi çok yoğun bir şekilde uygulanacak diyor Nuray Babacan'ın haberini incelediğimizde. Bu önemli değerli izleyenler. Aslında bir bakıma 10 bin lira alanları kapsıyor. Ben en başından beri söylüyorum. Bundan sonra bir adım atarlarsa 10 bin lira alanlara yönelik adım daha güçlü görünüyor. Çünkü şu an tartışma konusu şu. Muhalefet de bunu kullanıyor. Siz %49'a çıkardınız ama 10 bin lira alan vatandaşın maaşı yine 10 bin lirada kaldı diye bu noktada bir çalışma yapabilirler. Şimdi esas farklı <laughs> konulardan bir tanesi de bunu araya eklemem lazım. Yani bunu da konuşmam lazım. Konuşmadan da geçemeyeceğim bir konu. TÜİK öyle bir şey açıkladı ki değerli izleyenler, bunu daha yeni yorumlayabiliyoruz. Enflasyon, hissedilen enflasyonu hesapladı. Ve o hissedilen enflasyona göre şöyle bir detay var. Ekonomi Gazetesi'nin haberine göre TÜİK'in hesaplarına göre %64,7 olan enflasyon 2023 yılı tüketici enflasyonu vatandaşlarca %129,4 olarak hissediliyor. Yani açıkçası şu var. TÜİK diyor ki biz %64,7 açıklıyoruz, hesaplıyoruz ama vatandaşın hissettiği %129,4. Bu ne demek oluyor? Ne anlama geliyor? Gerçekten bu kısmı biraz detaylı konuşmak lazım. Tam anlamıyla bir saçmalık. Hani hep diyorduk ya TÜİK düşük rakamları açıklıyor. TÜİK'in bu rakamları doğru değil. Emekliler her 6 ayda bir düşük zam oranları alıyor. Farklı farklı zam taleplerinde bulunuyorlar. Yani bu habere göre TÜİK aslında enflasyonun %64,7 olmadığını, %129,4 olduğunu söylemiş oluyor. Peki siz 2023 yılı içerisinde toplamda %129,4 zam aldınız mı? Böyle bir zam oranına ulaştınız mı? 7000, hani en düşük emekli maaşı alanlar buna yakın, %114'e yakın bir zam aldılar ama diğer yandan 7500 lira o dönem hani en düşük emekli maaşının üzerinde maaş alanlar ne kadar almıştı? %125 almıştı. Ve bunun üzerinde de bir artış olmadı. Şimdi bu son 6 aylık süreçte birlikte %50'ye yakın bir zam yapıldı. Ama TÜİK'in bu açıklaması ve haberi gerçekten hani şu normal şartlarda skandal olabilecek, yani skandallığa yol açabilecek bir haber bizde çok normalmiş gibi karşılanıyor. Sonra da iş şuna dönüyor, işte seçime yakın bir %10 daha fazla alır mıyız? %20 daha fazla. Zaten senin bu hakkın, yani alman gereken bir rakam. Bu rakamı alman gerekiyor. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Nuray Babacan'ın haberinde şöyle bir detay daha vardı. Bu zam yeniden değerlendirilsin. Bu tepkiler Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gitti falan gibisinden detaylar vardı ya, Türkiye'de yazmış bunu. Yani aslında şu denilmeye çalışılıyor değerli izleyenler. Bu dönemde emeklinin tepkisine yine bakılacak. Emekliler işte daha doğrusu AK Partili emekliler, hani taban kelimesi geçiyor orada. Bu AK Partili siyasetçilere tepkilerini sürdürdükçe en çok da muhtemelen 10 bin lira alanlar bu tepkileri sürdürecek. Diyecek ki ya kardeşim siz işte %7 eklediniz de benim maaşımda hiçbir şey değişmedi diye tepkiler gösterildikçe bu Cumhurbaşkanı'nın önüne yine gidecek. Ama tabii Cumhurbaşkanı'nın önüne böyle kuru kuruya gitmiyor bu. Anketlerle birlikte de gidiyor. Bir anket değerlendirmesi yapıyorlar. Çıkan sonuçlara bakıyorlar. Bu çıkan sonuçlarda da bir memnuniyete bakıyorlar. Emekliler özellikle iktidar için çok önemli. Yani tabii bu son dönemde o önem meselesini biraz ikinci plana atmış gibi görünüyor ama hani riske atmak istemiyor, üzmek istemiyor. O yüzden de benim fikrim, benim düşüncem seçime yakın bir adım daha atacaklar. Fakat bu adımı ne kadar şiddetli atacaklar, yani olumlu anlamda ne kadar iyi bir şekilde atılacaklar bilmiyoruz. Ama şu anda genel hava şu. Ya 10 bin liraya da çok tepki geldi. Biz de ne yapalım? 11 bin yapalım, 12 bin yapalım. 13 bin çok, çok konuşulmuyor ama Cem Küçük'ün haberinde vardı. Cem Küçük'ün tweetinde vardı. Diyordu ki 11.500 böyle bir rakam telaffuz ediyordu. Bunu da atlamamak lazım. Yani bazı şeylerin ön hazırlığı önceden açıklanıp sonra bu gerçekleşiyor mu, yapılıyor mu bunları anlayacağız. Ama şu anki tepki 10 bin lira üzerinden yürütüldüğü için yarın öbür gün bununla ilgili de bir çalışma yapıyoruz derlerse çok da şaşırmamak lazım değerli izleyenler. Peki çok teşekkür ederiz bu videoyu izlediğiniz için. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızdan haberdar olabilmek için biz bu videoları atmaya, yayınlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Destekleriniz için teşekkürler.